Neye inanacağımı şaşırdım ben ya. Yemin ederim ne yapacağımı şaşırdım yani.
Ama bir dakika şöyle bir şey söyleyeyim sana abi.
Hayır, gerçek mi değil mi?
Hayır bir dakika. Bu kız sana kalkıp bu yanlışları yaptıktan sonra...
Yaptı abi benim.
Bak bu yanlışları yaptıktan sonra sen burada kritikte bana ayıp edildi.
Evet.
Bana yanlış yapıldı diyorsun.
Evet.
Şimdi bir flamingo mu sizi tekrar abi?
Abi bizi eski kıvılcıma getiriyor demiyorum.
Eski kıvılcımı. Ben de yapayım burada. Tak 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 tak.
Dün diyorum. Hayır abi şunu anla.
Bu mu yani abi? Öyle bir şey olur mu ya?
Bak abi anlayamıyorsunuz. Bak bir daha tekrar edeyim. Şunu demek istiyorum. Bütün olanlar oldu. Kalbim kırıldı. İnancım gitti. İnanmıyorum. Ama bir dans ettik.
Tuğçe konusunda yarım kalan bir şeyler var sende.
Dans ettiğimiz zaman yine böyle oradan değişik böyle bir enerji alıyorum ha.
Hırs. Yarım kalan bir şeyler var.
Bu ne biçim iş?
Peki tekrar abi şöyle bir şey söyleyeyim. Darbe almayacağının garantisini verebiliyor musun kendine?
Yok abi ben bak bir şey söyleyeceğim. Ben
Ya Tuğçe'ye inanıyor musun? Onu söyleyeyim sana.
bence Tuğçe'nin kendini geliştirmesi lazım önce.
Ama sen de çok sıcak bakıyorsun abi. Dün bütün gün Tuğçe'nin yanındaydın, gözünü seveyim ya.
Abi yok sıcak bakmıyorum.
Nasıl de satarsın?
Yok şans eseri yan yana oturduk.
Nasıl yok bir şans eseri?
Bütün gün yanında falan değildim abi.
Kimin bu? Gökhan?
Yan yana oturduk.
Tankut abi dün bütün gün boyunca Tuğçe'nin yanında değil miydi?
Evet arkadaşlar, konuyu açıklık getireyim hemen.
<laughs> Tamam gör. Gökhan konuyu şimdi açıklık getirecek.
Benim. Allah Allah. Tuğçe'yle yan yanında oturdum evet.
Dün kimse bir şeyi fark etmiyor. Biz otururken Tankut abi espriyle karışık kadınlardan ve hayatına giren çok kadınlardan bahsettiği dakikalarda Tuğçe'nin Tankut abiye yönelik el kol hareketleri vardı.
Evet.
Yani göreceksin sen nasıl bir şey, böyle bir şey söylersin falan filan gibi.
Yol tarafı oluyor ki burada yok.
Artı olarak herkes bahçedeyken Tuğçe mutfakta ağlar pozisyonda oturuyordu ve o sırada elindeki kocaman kalbin içini oyarak T harfi yaptı. Ama bu T Tuğçe'nin de T'si olabilir, Tankut'un da T'si olabilir.
Tankut'un da değil.
Ya bir algı oluşturmaya çalışıyor ki Tankut abi el kol hareketi yapmadan önce T'yi yaptı. Sonra el kol hareketi yaptı. Bu Tankut olma olasılığını çok yüksek safhaya çıkartıyor.
Evet.
Ya yapmak istediği şey benle beni çok özlediğini yazıyor. Mektup geldi bana.
Ha.
Mektubu okudum yani.
Tamam.
Gelmedi abi, sen yırtık mektupları
Versene be abi. Okuyabilir miyim?
Yırtık mektubu okudum ben.
birleştirdin yani.
Ben okuyabilir miyim?
Gelmedi.
Okudum ben.
Ben de okuyabilir miyim?
Sana veremedi onu yani.
Vermedi, yırttı attı. Nereye verdi ya?
Sen de tuttun onları birleştirdin abi.
Birleşti. Abi okumak istedim ne olduğunu.
Lan Tankut abi böyle bir adam.
Geldi diyorsun o zaman, geldi niye diyorsun?
Hayır mektup yani. Sonuçta bana mektup yazdı yani.
Gelmedi yani.
Okusana abi sesli.
Okudum oğlum demin.
Ben de okuyabilir miyim?
Gel yanıma.
Tankut abiye yazılan bir mektup vardı. Gene Tuğçe'den de o. Tuğçe Ergişi'dendi. Gene yani Tuğçe'nin sürekli kullandığı sözler vardı mektubun içinde. Yırtık olarak Tankut abi aldı bu mektubu. Birleştirdi ve okudu. Tankut abi bir kez daha tebrik ederim. Ama Tuğçe'cim senin de ne yapmaya çalıştığını ve hangi bayrağa selam verdiğini anlamış değilim.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur.
Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.